Bunun dışında demokratik ebeveynlik var. Burada daha ziyade ebeveynler çocuklarının fikirlerini alıp onlara seçenekler sunuyor, değil mi?
Burada da şöyle bir şey oluyor. Mesela çocuk, e, diyorsun ki çocuğa git e, uyku vakti geldi, git içeri git diyorsun. E, uyku vakti geldi diyor.
Evet.
Çocuk da o sırada e, sümüğünü yemek istiyor. Şimdi bu demokratiklere diyor ki hmm, evet İrem Bok, sümüğünü yemek istemeni anlıyorum. Gerçekten bunu anlayışla karşılıyorum. Ama uyku da vücudumuz için falan derken çocuk ben sümüğümü yiyeceğim. O beyinsiz varlığa neyden yaptığını ona bir seçim hakkı veriyorsun. Halbuki zihin yapısı gelişmemiş, motor becerileri kısıtlı ama ona bir seçim hakkı veriyorsun gibi.
Ama bunu erken yaşta alıştırıyorsun ve öğretiyorsun.
Evet, sonra o İrem boklar büyüyor. Hmm, ben galiba falan gibi. Yani aşırı oğlum, aşırı e, ben merkezci olmuyorlar bunlarda.
Evet.
Mesela İrem Bok, ben bu konuda böyle düşünüyorum çünkü böyle. Halbuki kadar değeri yok fikrinin.
<laughs> Ama ne kadar ayıp şeyler.